Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Mayıs günü koşulacak olan Diyarbakır koşularıyla sizlerle birlikteyiz. Biraz önce Adnan Menderes koşusu koşuldu. Adnan Menderes koşusu hakkında ne söylediğimi, lütfen Adnan Menderes koşusu hakkında çektiğim videoyu seyredin arkadaşlar. Bizim tekimiz Mountain'dı. İkinci kaldı. Baba Dallas hakkında ne söylediğimi lütfen açın izleyin. Baba Dallas 13-14 lira ganyan gibi bir ganyanla kazandı biraz önce. Kartlar kısmına da şimdi yukarıya koyacağım. Yukarıdan da seyredebileceksiniz kartlar kısmından. Baba Dallas hakkında ne söylediğimi, Mountain hakkında ne söylediğimi, koşunun favorilerinin koşuyu kazanamayacağını söylediğimi, o koşuyu lütfen izleyin o videomu. O videomu izleyin. Adnan Menderes koşusu hakkında çektiğim videoyu. Ne söyleyeceğimi anlayacaksınız. Gracias'ın, Emir Kurcan, Native Power'ın neden kazanamayacağını, neden ilk atımın 6 numaralı Mountain, ikinci atımın da 1 numaralı Baba Dallas olduğunu, koşunun da Baba Dallas Mountain ikili bittiğini, lütfen o videomu seyredin. Lütfen o videomu seyredin arkadaşlar. Buradan sağ üstten kartlar kısmına da koyacağım. Lütfen o videomu seyredin. Şimdi gelelim bugün Diyarbakır koşularına. Arkadaşlar, Diyarbakır koşularına gelmeden önce kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Geldik Diyarbakır koşularına. Diyarbakır koşularında günün ilk koşusu şartlı 19, 2 yaşlı İngilizler. Benim ilk atım 7 numaralı Mirnuse olacak. Mirnuse muhtemelen bence ön tarafa gidecek bugün. İsa Akyavuz'la birlikte start alacak. İsa Akyavuz'la start alacak. Bir tane galabı var buraya gelirken. Galabı fena değil, tatminkar. İlk sıradan 7 numaralı Mirnuse diyorum. İkinci sıradan 5 numaralı Vahşi Bavikal diyorum. Vahşi Bavikal da bence potansiyelini şu ana kadar koşamadı. İki koşu koştu, pek bir varlık gösteremedi ama Ferit Yardımcı'yla bugün başka koşabilir. İkinci sıradan 5 numaralı Vahşi Bavikal. Son sıradan da 3 numaralı Lord Gökhan diyorum. Lord Gökhan Bursa'dan Diyarbakır'a geldi. Ön gruba yakın gidecektir. Dilbağı takısı da alıyor bugün üstüne üstlük. Takı değişikliği işe yarayabilir. Dilbağı kendisine yarayabilir. Koşudaki sıralamamız 7 Mirnuse, 5 Vahşi Bavikal, 4 numaralı Lord Gökhan şeklinde olacaktır.
Geldik günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu handikap 14. 3 yukarı İngilizler start alacak bu koşuda. Benim buradaki ilk atım 9 numaralı Manipülatör olacak. Manipülatör henüz yarış kazanamadı ama handikap 14 koşularında yarış kazanamayan atların kazanması normal sonuç. 9 numaralı Manipülatör benim ilk atım. Koşunun gidişatına bakacak olursak da Eyvah Mehmet ve Yaşam koşuyu süratlendirecektir. Manipülatör de bu sürati kendi lehine çevirebilir. İkinci atım 10 numaralı Besting. Besting bir koşu önce Grand Meteor'la birlikte koştu. 1-2 bitirdiler. 58 kilo koştu. Bugün 52 kilo. Handikap koşu olduğu için kilo düşürülmüş. 52 kilo ile start alacak. Apranti indirimine de gidilmiş. İkinci sıradan 10 numaralı Besting. Üçüncü sıradan 7 numaralı Grand Meteor. Dediğim gibi bir koşu önce Besting'le koştu, kazandı. Bugün yine kazanabilir. Üçüncü atım 4 numaralı Quick Smart. Quick Smart çok enteresan bir at. Durup durup bu koşuyu 25-30 lira ganyanla lehine çevirebilir. Son kazandığında bizde vardı. 4 lira 55 kuruş gibi bir ganyanı vardı Quick Smart'ın. Hızlı gidecek olan bu koşuda öndeki sürati lehine çevirebilir. Son sıradan da 1 numaralı Prize Girl diyorum. Prize Girl de nispeten grupta potansiyelli bir isim. Burada kendisine son metrelerde bir şans yaratabilir. Sıralamamız 9 Manipülatör, 10 Besting, 7 Grand Meteor, 4 Quick Smart, son olarak da 1 numaralı Prize Girl. Geldik günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusu handikap 15, 3 yaşlı İngilizler, dişi 1800 metre. Koşudaki ilk atım 4 numaralı Powerpuff Girl olacak. Powerpuff Girl, Necmi Altın Ferit Yardımcı gayet yakından tanıyor bu ismi. Önlere yakın gidecektir. Kendisini Ferit Yardımcı ile fotoya atabilir. Sonrasında 2 numaralı Deniz Sesi. Deniz Sesi İsa Akyavuz'la birlikte start aldı. Bir koş ikisini de kazandı. İsa Akyavuz'la 2'de 2 yaptı. Neden 3'te 3 olmasın? 3. sıradan 1 numaralı Poça Storm diyorum. Poça Storm, Maiden Poça yavrusu. Maiden Poça bizim sevdiğimiz bir attı. Zamanında Ankara'da koşuyordu. Ankara, Adana, İstanbul. Buralarda gitti geldi.
Uzun mesafe atı. 1 numaralı Foça Storm kendine burada bir şans yaratabilir. Son olarak da 5 numaralı Tavsun diyorum. Tavsun da bu grupta potansiyelli bir isim. Kazanması işten bir sonuç olur. Koşudaki sıralamamız 4 numaralı Powerpuff Girl, 2 numaralı Deniz Sesi, 1 numaralı Foça Storm ve 5 numaralı Tavsun şeklinde olacak. Geldik günün 4. koşusuna. Günün 4. koşusu. Bu koşuda startla birlikte liderliği 2 numaralı Jackie Balım alacaktır. Jackie Balım kendisini fotoya atabilir burada. 1100 metre mesafede. Startla birlikte beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. İkinci adım 3 numaralı Rodinho olacak. Rodinho'nun da son iki koşusu gayet güzeldi. Üçüncü atım 1 numaralı Hakim Tay. Bence bu 3 isim bu koşuyu geçmeye yeterli. Sıralama verecek olursak 2 Jackie Balım, 3 Rodinho, 1 Hakim Tay. Geldik günün 5. koşusuna. Günün 5. koşusu bana göre çok zor. Neden zor olduğunu anlatacak olursam eğer, çünkü bu koşuda çok yüksek bir sürat olacak. 1 numaralı Hışman İmmayart ve 5 numaralı Balbike bu koşuyu çok ciddi süratlendirecek isimler. Tabii ilk atımız bu gruptan nispeten daha iyi bir at olan 1 numaralı Hışman In My Heart olacak. Sonrasında 5 numaralı Balbike diyorum. Hangi ismin, ya örnek veriyorum, Hışman In My Heart kafayı aldı, Balbike rahatsız etmedi. Hışman In My Heart kazanır. Balbike kafayı aldı, Hışman In My Heart rahatsız etmedi, Balbike kazanır. Ama ikisi birlikte çok sürat yaptı diyelim. İkisi de birbirine müsaade de edebilir. Çok yüksek sürate de çıkabilir. Çok yüksek sürate çıkacak olursa eğer 3 numaralı Enagidin diyorum 3. sıradan. Enagidin bu koşuyu kazanabilir. Çok yüksek sürate çıkarsa eğer sonlarda etkili gelebilir. Sonrasında 2 numaralı King of the City diyorum. Yine sürate binerse koşu kendisine bir şans yaratabilir. Sonrasında 4 numaralı Phantom Warrior. Bunlar tamamen koşu sürate bineceği için yazacağım atlar. Sonrasında 6 numaralı My Most Special. Son 3-4 koşusu gayet güzeldi. Bu kadar at yazmışken de 7 numaralı Secret Account'ta yazıp bu koşuyu kapatıyorum. Çünkü son ayakta bir tekim olacak. O yüzden bu koşuyu kapatıyorum. Sıralama verecek olursak da 1, 5, 3, 2, 6 ve 7 şeklinde olacak. Geldik günün son ayağına.
Günün son ayağı şartlı 3, 4 yukarı Araplar 1200 metre kum pistte start alacak. Ben burada size yine bir attan bahsedeyim. Ya bu koşuda benim bankom 10 numaralı Aslı Nuray olacak. Aslı Nuray'da çok net bir gidişat avantajı var. Startla birlikte liderliği alacaktır, basacaktır, gidecektir. Ferit Yardımcı'yla ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim bankom. Burada söylemek istediğim şey geçmiş, hatırlamıyorum şimdi, Elazığ ya da Diyarbakır olacaktı. Bir önceki kanalımda olan Diyarbakır koşusunda orada da Arap Çelik için söylediklerimi bir açın izleyin arkadaşlar. Orada Arap Çelik'in takı değişikliği yaptığından bahsettim. Bu koşu olmasa bile bir sonraki koşu dikkate alınması gerektiğinden bahsettim. Ki nispeten de o gün 10. oldu. Hiçbir varlık gösteremedi Diyarbakır'da. Bir sonraki koşusunu kazandı. Açın izleyin. Yani söylemek istediğim şey, burada videolarımı sonuna kadar dinleyin. Sonuna kadar izleyin. Yazdığım atları neden yazdığımı, hangi koşullarda yazdığımı, takı değişikliklerine vesaire vesaire yazdığım atları dinleyin. Özellikle bugünkü Adnan Menderes koşusunda da söylediklerimi tekrardan bir açın izleyin. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bunları tamamıyla ücretsiz yapıyoruz burada. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese bol şans.